Bam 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 bam. Guys, hepinize merhaba. Birçoğunuzun merak ettiği olaya girişmek istedim ben bu videoda. Yani o da ne? Rol. Yani oyuna başlayacaklar, başlamayı düşünenler veya yine de rollemek isteyenler falan filan için. Bir tane rol atayım sizlere ve nasıl atılıyormuş, nasıl oluyormuş göstereyim dedim. Biraz uzun sürebilir. Hani ilk yapışınızda çok korkmayın. Hani ilk yapışınızda bir 20-25 dakika falan olabilir. Fakat hani yaptıkça, rolledikçe bu süre düşüyor. İlla ki rollemek isteyenler için yapıyorum bu videoyu bu arada. Hani rol %100 yapın demiyorum. Çünkü oyunda rare ve epic karakterler de güçlü, güzel. Tabii ki de Legendary'lerin avantajı var. Legendary'lerin iyileri var. Legendary bulsanız kötü mü olur? Hayır, iyi olur. Ama hani güzel bir epic start da tabii ki de okey. Hani Legendary bulursanız zaten okey. Tabii şimdi bulduğunuz Legendary'yi tier list'ten kontrol etmelisiniz. %100 Legendary bulamıyorsunuz zaten. Hani %100 şurada bulursunuz diye bir şey diyemem sizlere. Şans. Ama Epic ile başlayan çok kişi var. <laughs> Güçlü epicler var. Arkadaşlar, önce ben size şunu göstermek istiyorum. Şimdi Chaos 7'deyiz. Chaos 7'ye nasıl geleceksiniz? Chaos 7 sizde çıkmıyorsa server'a tıkladıktan sonra Server Invitation kısmına gelip buradan <coughs> zaten sizlere söylüyor burada. Bizim, yani daha doğrusu hani benim sizlere vermiş olduğum bizim guild'imizin 2 level olmasından dolayı guild liderleri Server Invitation Code, yani server'a davet kodu oluşturabiliyorlar. Bu kod da bizim Discord'da şu an mevcut. Gelebilirsiniz. Guild'imizin adı Anatolia. Şu an iyi gidiyoruz. Online oyuncu sayımız yüksek. Sıralamada falan server içinde barınıyoruz. Sıralamadayız. Günlük oyuncular fazla. Yavaş yavaş da doluyoruz. Bilginiz olsun. Discord'a gelip Dragonheir duyuru odasından Chaos 7 server özel invite kodunu alarak gelebilirsiniz. <coughs> Yine aşağıya linki bırakırım. Şimdi ben random bir serverda açacağım sizler için. Chaos 7'de açmayacağım. Sadece göstereceğim sizlere. Yeni server listesi. Bunlar mı var sadece? Okey. Fountain, Interplanar. Burada açalım mesela. Click to enter diyelim. Şimdi hemen burada birazcık oynayalım bakalım. İlk başta Human, Half Elf, Dwarf ve Lizard Folk diye bizlere bunları sunuyor. Bunlara baktığımızda o aşağıda STR, Int, Dex, Con, Karizma, Wisdom tarzında bunlara puanlar gitmiş. Bu puanlar oyun içerisinde neleri etkiliyor? Dostlar, bu puanlar oyun içerisinde sizlerin attığınız dice'ların, yani attığınız bazı zar isteyen yerlerde avantaj sağlamanızı sağlıyor. Atıyorum Dexterity isteyen bir yer oluyor. Burada zarınız eğer 12 ise artı 2 alıyorsunuz zarınıza gibi düşünün. Veya işte 14 ise artı 2 alıyorsunuz. 12 ise artı 1 zarınızı alıyorsunuz. Atıyorum aynı anda zar attığınızda NPC ile o 12 attı diyelim.
Siz 11 attınız ama buradan vermiş olduğunuz güçlerden artı 2'niz varsa zaten aşağıda gösteriyor varsa sizde. Artı 2 ile siz 13 oluyorsunuz, o 12'de kalıyor ve kazanmış oluyorsunuz bu dice düellosunu. Şimdi buradan dostlar <coughs> nasıl bir gameplay size daha çok hitap ediyorsa buna göre vermelisiniz. Tabii ki STR, Int, Dex bunları bilmeyen arkadaşlar tıklayıp buradan üzerlerine bakarak okuyabilirler ne işe yaradıklarını. STR, Strength, işte ne bileyim karizma, etkileyicilik, hani daha çok leadership falan filan. Bunları gameplay'inize göre yapmanızı öneririm. Ben Human açmıştım. Neden Human açtım? Dex 11, Con 11, Karizma 11, Wisdom 11. Bunlar 11 11. Mesela bak burada karizması 12, <coughs> Dex 11 ve Wisdom 11. Şimdi bu 11'leri bakın ben yine Human olarak devam edeyim sizler için. Human açtığımızda burada <coughs> hemen hızlı bir şeyler, güzel, benim sevdiğim tarzda bir şeyler. Aynen öyle. Ufak bir çizik alırım ya. Ya da şöyle <coughs> wild wild olduğumuz belli mi olsa şöyle ha. Vahşi. Vahşi. Hemen şöyle. Beyaz gitmez. Beyaz çok güzel aslında da. Beyaz yapalım ya o zaman. Okey. Bir de beyaz deneyelim. Daha böyle naif bir şeyler. Kitap olmaz. Okula mı gidiyoruz? Üniversiteye mi gidiyoruz? <coughs> Kılıç olur. Tamam. Continue. İsim. İsme de Ayşegül yaptım. Ayşegül'ü oluşturduk. Veya buradan isim konusunda şeyseniz buraya bastığınızda random isimler sizlere atar. Ayşegül yapalım. Şimdi oyuna girdikten sonra nerede rolleyeceğiz vesaire. Tabii ki de benim biraz daha hani konuşuyoruz ediyoruz, video uzun olabilir. Hani gözünüzü korkutmasın, dediğim gibi bunun ortalama süresi hani yaptıkça 15 dakika falan filan galiba. Rushlayacağım buraları. Hani çok storylik bir muhabbetiniz kalmaz rolleyen tayfa için. Hesabınızı bulduktan sonra story'yi takip etmenizi isterim. Şimdi hemen burada download'dan geldi. Şimdi hemen girdim. Geldim buraya. Bak hemen daha ilk adımımı atar atmaz yaptığım şey. Buradan hemen geliyorum. Discord'uma giriyorum. Dragonheir duyuru odasına geliyorum. Şimdi buradaki kodları tek tek deneyeceğiz. <coughs> Birçoğu bitmiştir muhtemelen. Veya belki bu hesabıma vermiyor olabilir. Ha, galiba bu hesaba vermiyor. Ha, verdi. Okey, tamam. Veriyormuş. Aktif değilmiş o kullandıklarımız sanırım.
Tamam. Tamam. Bunu alamayacağımızı düşünüyorum. Aynen. Bunu da alamayacağımızı düşünüyorum. Aynen. Bunlar arkadaşlar deneyin. Belki size çalışır. Yani ben buraya atıyorum. Bütün bulduğum kodları atıyorum. Çalışır çalışmaz. Artık. <coughs> Bir de sanırım şu event daha açılmış. Okey. <coughs> Şimdi hemen rushlayacağım. <coughs> Çok uzun sürmüyor bu arada. Çok uzun sürdüğünü ben düşünmüyorum yani açıkçası. Şöyle gidelim göreve. Bu arada bu benim oyun içerisinde attığım ilk rol. Onu da söyleyeyim. Yani hani nasıl atılıyor, nerede yapılıyor bilmiyorum ama duyduğum, bildiğim tabii ki de var bir info. Ona göre ben de aynısını yapmaya çalışacağım. Sanırsam şeyi değiştirdiğimizde siz söyleyin. Şehir değiştirdiğimizde zaten buraları oynayacaksınız siz. Belki burayı videoda ileriye sarabilirim. Video çok uzun olmasın diye. Size bütün şeyleri izletmeyeyim böyle tek tek diye. Buraları atlayabiliriz. Boom. Burayı göstermek istedim sizlere. The Unstill Mage dediği burada dice atıyoruz. Dice'lardan target point 12 ve 2 tane 12 ve üzeri yakalamamız lazım. Muhtemelen yakalarız. Aynen 16, 16, 16 ve 14 yakaladık. Burayı muhtemelen siz de yaparsınız. Karakterinizi oluştururken bahsettiğim bu dice muhabbetleri buna benzer şeyler. Yani burada onu göremesek de buna benzer dice atma yerleri var. Devam edelim.
Dostlar, burada yine sizlere bahsetmek istediğim bir olay var. Hızlandırmayı durdurdum. The most widespread and common. Ya burada kısaca demek istediği şey şu. Burada yine karakterinizi oluştururken bahsettiğim STR, Int, Dex, Con, Karizma ve Wisdom bunlar var. Şimdi bunlar <clears throat> zarımızı etkileyen şeyler. Human seçtiğimiz için 10 STR, 10 Int, 11 Dex, 11 Con, 11 Karizma ve 11 Wisdom'ımız var. Şimdi bu bizim Human seçtiğimiz için. Siz farklı bir şey seçtiyseniz burada farklı. Orada seçtiğinizde gösteriyordu zaten. Seçtikleriniz gibidir. Şimdi burada neye göre dağıtmalısınız? Ben Human için değil, genel anlamda diğer başka şeyleri seçen insanlar için de hani burada genel olarak bahsedeceğim size bunlardan. Dostlar burada dağıtmanız gereken şey mesela bakın burada artı 0, artı 0, yani bunlardan hiçbir şey almıyorum şu an ben. 10'da 10 olduğu için bunlar hiçbir şey almıyorum. Bunlar 12 olduklarında artı 1 verecekler bana. Mesela bu 11, 11, 11 bunlara birer birer puan dağıtacağım ben. Ve birer birer puan dağıtacağım için benden totalde 4 puan isteyecek. 4 puanı 1, 1, 1 dağıttığımda hepsine artı 1, artı 1, artı 1 ve artı 1 alacağım. Karizma ihtiyacı olan yerde mesela karizma ne işe yarıyormuş? Self-confidence, eloquence and leadership. Eloquence and self-confidence will allow you to convince people with ease and even lie to their faces. Yani kısacası hani oyunda karizmayla ne bileyim <coughs> bir yerde hırsızlık yapıyorsunuz, steal yapıyorsunuz. Gördünüz belki, görmüşsünüzdür oynamışsanız. Orada işte yakalanırsak eğer hırsızlıkta başarısız olursanız yukarıdaki süre barı bir anda doluyor, bir anda doluyor ve bitiyor. Yani yakalanmış oluyorsunuz. Yakalandığınızda yalan söylüyorsunuz. Zar atarak yalan söyleyebiliyorsunuz. Ve bu zar da o NPC'den, o kişiden Daha yukarıda bir, daha yüksek bir sayıda <coughs> zar tutturmanız lazım. Orada mesela karizma işte devreye giriyor ve artı 2'niz varsa oradan artı 2 alarak atıyorum o dediğim gibi işte 15 attı, siz <coughs> 14 attınız ama karizmanızda artı 2 varsa siz 16 atmış sayılıyorsunuz. 14'e artı 2 eklenip 16 olarak sizi sayıyor oyun ve o 15 siz 16 siz kazanmış oluyorsunuz bu düelloyu. Buna göre buralarda dağıtacağız. Bunu söylemek istedim sizlere. Dediğim gibi nasıl bir gameplay yapmak istiyorsanız, atıyorum ben STR vereceğim, işte karizmaya vermek istemiyorum vesaire falan diyorsanız size kalmış burası. Bunlara bakıp ona göre dağıtırsınız. Hem işte şimdi hem ilerleyen, şu an dağıtabiliyor muyuz bilmiyorum ama hem işte ilerleyen zamanlarda puan geldikçe buna göre verebilirsiniz. Bundan bahsetmek istedim. Yine burada devreye girmek istedim. Soldier, Thief, Arkeolojist ve Aktör. Bunlardan birini seçeceğiz ve bunlar ne işe yarıyor? Dostlar yine aşağıda yazıyor. Ben yine kısaca özetleyeyim. Soldier, Great Strength yani STR konusunda daha avantajlı. Zaten avantajları burada yazıyor. STR ve Con dediğimiz yani Constitution dediğimiz, Con dediğimiz o az önce gördüğünüz dice'daki yerlerde bu konularda Soldier daha avantajlı diyor. Mesela Archaeologist Solving Puzzles. <coughs> Bazı yerlerde oyunda puzzle çözmemiz gerekiyor ve Investigating yani bazı yerde işte chest vesaire bu tarz konularda Wisdom ve Intelligence yani Wis ve Int konularında daha avantajlı. Thief dediğim gibi az önce bahsetmiştim. Diğer videolarda da bahsediyorum. Steal yani hırsızlık veya lockpicking yani anahtar, key vesaire bu konularda daha avantajlı. Dex yani Dexterity de daha ön planda. Aktör de karizma yani işte yalan söyleme, bu dediğimiz az önce bahsetmiştim yine. Oyunda karşımıza çıkan yerlerde aktör daha avantajlı. Ben mesela STR Constitution olarak bunu seçmek istiyorum yine Soldier olarak. Şimdi bana burada puan verdirecek. Şimdi ben STR seçmiştim. STR'm 11, Dex'im 11, Con 12 yani Constitution'ım, Con'um 12, Karizma 11 ve Wisdom'ım 11. Şimdi 6 puanım var yukarıda görüyorsunuz. Bunları nasıl vereceğim? Şimdi STR'm 11. Bak 12 yaptığımda artı 1 geldi. Tık tık 14 yaptığımda artı 2 geldi. Fakat buradan 3 puanım kaldı. Bunları nasıl dağıtmalıyım? Şimdi istiyorsanız mesela şöyle de yapabilirsiniz. Atıyorum STR'ye ben artı 2 aldım. Karizmaya da artı 2 aldım. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Tamam. Wisdom gözükmüyormuş sizde. Wisdom da şurada zaten. Kamerayı kapattım hemen. Wisdom'da görüyorsunuz. O da 11 burada duruyor.
Şimdi mesela istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Benim ilk hesabımda, yani şu an oynadığım yayınlardaki hesabımda bu şekilde. İstiyorsanız bunları geri alalım. 6 puanı istiyorsanız şöyle dağıtın, ne bileyim. Artı 1 buna, artı 1 buna, artı 1 buna, artı 1 buna. Elimde şimdi STR'de artı 1 alıyorum. Dex artı 1, Constitution artı 1, Karizma artı 1 ve Wisdom artı 1. Elimde 2 puanım kaldı. 2 puanı buna verirsem hepsinde, yani oyunda karşıma çıkacak her zar konusunda artı birim olmuş olacak. İstiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Hani daha dengeli, hani hepsinde en azından avantaj sağlamış olayım diyebilirsiniz. Bu dediğim gibi sizin gameplay'inize kalmış. Ve tabii ki de hani oyunda nasıl ilerlemek istiyorsanız biraz da ona kalmış. Merak etmeyin. Çünkü daha puan gelecek. Hani bir konuda böyle artı 1 artı 2 vermişseniz kötü mü? Hani bu sizin kötü olduğu anlamına gelmiyor hesabınızın. Bu konuda endişe etmeyin. Burada ben böyle vereyim. Hani şimdilik böyle hepsini dengeli yapmış olalım. Zaten rolluyoruz şu an. Hatta rolümüz de hani bitti sayılır neredeyse. Ben özellikle oynadığım kısımları hızlandırarak oynadım. Hem hani bir yerde yürürken falan bir şey bulamayan birisi varsa hem onları oradan hızlı da olsa görsün bulsun diye. Hem de hani direkt skiplemek istemedim böyle. Ben de bir bakayım neler var neler yok. Mesela bu arada ben çok fazla tutamadım kendimi. Tutamadım dayılarım. Çok fazla claim loot yaptım. Onu fark etmişsiniz. Yani sağda solda böyle hani alınacak edilecek 3 tane bilmem ne 5 tane domates falan filan. Onların hepsini alıyorum. Yani alışmışım. Siz istiyorsanız hani zaman konusunda bana şey yapar, sıkıntı çıkartır, hani onlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız almayabilirsiniz. Onları hani ignorelayabilirsiniz. Verdikleri şey çok az zaten. Hani o yüzden de hani zaten onları oyunda elde edeceksiniz hesapla başlarken. Yani sizin amacınız rollemekse onlara çok takılmayabilirsiniz. Şimdi ben bu şehre geldim. Şehre geldikten <coughs> sonra rolleniyormuş diye ben duymuştum. Arkadaşlık gelmiş. Birisi herhalde buldu, oyundan gönderdi. Kabul edelim. Bunlar neymiş? Identity'ler. Ha, bana burada tanıtıyor. Tamam. <coughs> Walker's Trails. Yani sağdan soldan aradığım şey bu. Yani dice zar arıyorum rollemek için. Sağdan soldan bakıyorum hemen. Gelen giden bir şeyler var mı? Daily check-in'de var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Bakayım. Ha. Oo tamam. Buradan da aldık. Güzel. Burası Establish Bond kısmı. Buraya mesela ben atıyorum kendi kodumu girebiliyor muyum? Veya bakayım bir arkadaşımın kodunu girebiliyor muyum? Deneyeyim.
Deneyebiliriz. Evet, girdi. Güzel. Burada bu kodları ben paylaşıyorum. Discord'da bunlarla ilgili odalar var zaten. Hatta Discord'da ben bununla ilgili oda açarım da kodlarınızı paylaşabileceğiniz vesaire. Summonlar falan filan. Sanırım okey, bitti herhalde. Daha bana vereceği bir şey kalmamıştır diye düşünüyorum. Aynen bitmiş. Tamam. Kodlarımızı girdik vesaire. Şimdi Dice ekranına gelelim. Nelerimiz var, nelerimiz yok bakalım. Tabii kodlardan gelenler vardır. Sizde bu kadar olmayabilir. 16 fazla bir sayı bence. 16 tane Dice bulamayabilirsiniz. Ama kodlar şu an çalışıyor. Bu videoyu izliyorsanız, rollemek istiyorsanız hemen başlayabilirsiniz. Siz de muhtemelen bakın aşağı yukarı ben hiçbir şey yapmadım. Dediğim gibi kodları girdim. Buraya kadar oynadım ve 16 tane var. Normalde bu sayı hani kodlardan geliyor diye düşünüyorum ben. Normalde bu sayı 6, 7 o civarda olacak. Sarıdan da bir tane olacak yine. Sarı normal. Dediğim gibi normalde 6-7 iken şu an 16 ve gayet iyi. Bayağı fazla şansınızı epiklerle ilgili güzel karakterler gelirse epiklerden çok iyi bir start atabilirsiniz. Hemen atalım. Beşli atayım. Göstermek için şöyle. En son zaten bir tane kalacak. Onu da birli atmış oluruz. Öyle gösteririz. Bir epic geldi. 2 rare geldi. Güzel. Epic'im bu. Bakarız. Bakarız. Bir beşli daha attık hemen. Bakalım epic var mı? İki tane rare geldi. Epic göremedik. Bir beşli daha atalım. <coughs> Hadi oğlum. Gönder. Geldi mi? No. Epic geldi. Güzel. Bir tane daha epic yakaladık. Tamam. Şimdi bir tane de duplicate yakaladık. Duplicate'ler direkt materyal olarak dönüşüp geliyor. Zaten halihazırda bu karakter var diye bizde duplicate aynı karakterin tekrardan çıkmasına deniyor. Tekrardan çıktığında direkt materyal olarak geliyor bize. Hani karakter olarak gelmiyor. Bu materyaller de oyunun başka çeşitli alanlarında işimize yarıyor. Bilginiz olsun. Diğer videolarda bahsettim bunlardan. Bir tane de bir hakkımız daha varmış. Onu da tekli şöyle atalım. Tekte epic. Dandik paketten Messi olur mu? Olmaz. Dandik paketten dandik geldi. Common geldi. Tamam. Bir tane de Legendary'miz var. Onu da atalım. Bitti mi? Bitmedi. Bir tane daha bir olay var. Onu da göstereceğim sizlere. Merak etmeyin. Ops Rare geldi. Tamamdır. Aldım, kabul ettim. 777 aktif. Şimdi artık Dyson falan kalmadı. Şimdi ne yapacağım? Bitti mi? Hayır, bitmedi. Kamp'a tıklıyoruz buradan dostlar. Kamp kısmına, yani şu an kameramın olduğu kısımda. Siz göremiyorsunuz. Kampa tıkladıktan sonra bakın burada bir tane horn var. Yani bir tane boru öttüreceğiz ve bu hakkımız bize 12 saatte bir geliyor. Yani hesabınızı bulduysanız, başladıysanız 12 saatte bu buraya gelir. Hani basmadığınızda korkmayın. Bu 4'e kadar falan zaten stackleniyor. Hani 12 saat 12 saat yaklaşık bir 2 gün falan hiç basmasanız bile bu birikir burada. Hepsini basabilirsiniz. Şimdi burada bize Bazı özellikler çıkartıyor karşımıza ve bu özelliklerin arasında seçim yaptırtıyor. Maksimum 3 tane seçebiliyoruz. Minimum 1 tane. Ama her türlü seçmemiz lazım. Yoksa summon'a gördüğünüz gibi tıklanmıyor. Minotaur, Lightning. Şimdi bunlar ne oluyor? Bunlar oyundaki karakterlerin işte range karakter, işte uzakçı yani melee karakter, yakıncı, işte support, damage, Lightning, Wicked, Minotaur, bu tarz karakterlerin özellikleri var. Ve bu karakterlerin özellikleri burada random çıkıyor. Bu karakterlerin özelliklerinden buradan seçtiğinizde bu seçilen kategoriler, bu seçilen özelliklerde karakterin gelme ihtimalini arttırıyor sizler için. %100 yapmıyor ama gelme ihtimalini arttırıyor. Bilginiz olsun. Hani ben Lightning Range seçtim, bana bunların dışında bir şey verdi, o zaman niye seçti adı falan demenize gerek yok. Dediğim gibi %100 yapmıyor ama güzel bir ihtimalle arttırıyor. Atıyorum şunu da söyleyeyim bu arada. Atıyorum Lightning, Range, Minotaur'u seçtim. %100 böyle bu üçünün olduğu bir karakter veya hani bu üçünün olduğu bir karakter gelecek diye bir şey yok. Çünkü bu üçünün aynı karakterde bulunmama durumu da var. Atıyorum Lightning'dir, tamam. Range'dir, tamam ama Minotaur değildir. Zaten bunu görebiliyoruz. Mesela ben buradan neyi seçeyim? Range ve Damage karakter seçeyim. Hem uzakçı olsun hem de damage vuran bir karakter olsun. Üçüncüyü seçmeyeceğim. Yani bunlardan bir tane support vesaire bunları seçmek istemiyorum şu an. Summon dedim. 20 gelirse burada Legendary buluyorsunuz. 15 ve üzeri gelirse Epic buluyorsunuz. 5 ve üzeri Rare. 5'ten aşağısına da Common atıyor. Bilginiz olsun. Genelde zaten 5 ve üzeri geliyor bu arada. Gelen karakterim Range ve Damage karakter olarak bir tane görmüş olduğunuz gibi ikisi de burada var. Ha diyelim atıyorum ben Minotaur seçtim. Minotaur da burada gözüküyor. Ama range ve damage olarak bunların etrafı yandığından dolayı range ve damage karakter verecekti. Minotaur'un etrafı az önceki gibi böyle sönük kalacaktı. Seçmiş olsaydım ve gelmemiş olsaydı eğer. Buradan yine skill'lere bakabiliyorsunuz. Continue diyorum. Ve daha sonra yapmanız gereken şey şu. Hemen onu da göstereceğim sizlere. C'ye geldim, yani karakterlerin olduğu yere. Şimdi burada karakterlerimiz var.
Tired of the same old.
Burada bizim önemsediğimiz ne?
Pleasure my journey.
Mesela Kamari gelmiş. Güzel bir defans karakteri. Ve Nathaniel gelmiş.
Fate, many secrets concealed.
Support. Burada dostlar Epic veya Legendary artık ne bulduysanız, nasıl bir şeyler çıktıysa sizin şansınıza bunları Discord'daki tier list'ten bakabilirsiniz. Tier listler paylaşıyoruz orada. Yayına çıksa yayına gelebilirsiniz. Buralarda sorup iyi mi kötü mü olduğuna bakıp araştırıp nasıl bir start, hani atılır mı atılmaz mı, başlayabilir misin başlamaz mısın, sıkıntı yaşar mısın yaşamaz mısın, bunları araştırıp ona göre oyuna let's go deyip güzel bir startla başlayabilirsiniz. Bilginiz olsun dostlar.
Rol videosu bu şekildeydi. Rolleme bu şekilde. Dediğim gibi ilk rolleriniz ise eğer hani sağa sola baktığınız için ya bu neymiş, o neymiş, şu neymiş falan yaptığınız için biraz daha zaman konusunda birer, ikişer, üçer, beşer dakika daha fazla sürebiliyor.
You belong
Siz rolledikçe hani bu rollemeye başladıkça hesap hani güzel bir şey bulayım çıkartayım dayı ben harbiden sağlam bir şeyle başlayacağım ya diyorsanız hani zaten yapa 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 bu süre daha da kısalıyor. Çünkü biliyorsun nereye tıklayacağını, ne yapacağını falan. Ellerin direkt tık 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 oluyor ve hani nasıl hızlı geçeceğini falan biliyorsun. Mesela son fight'ta şehre gelmeden önce şehre geldiğinizde rolluyorsunuz.
I'm tired of this.
Hani fark etmişsiniz, onu söyledim mi bilmiyorum ama hani bakın şurası var ya, buraya bize attıktan sonra burada rolleyebilirsiniz direkt. Şehir değiştirdiğinizde bunu direkt hani rolü nerede bitiriyoruz olarak soran varsa eğer merak eden burada bitiyor. Yani şehir değiştirdiğinizde bu yeşillik alana geldiğinizde burada yapabilirsiniz. Onun dışında buradan önce oynadığımız bir fight vardı. Büyük bir yaratık iki tane stage'de bizi karşılıyor böyle işte mor bir şey falan. Bir geçit açılıyor, oradan geliyor. O fight öncesinde istiyorsanız hani hem zamandan tasarruf adına girip hemen karakterlerinizi şuradan işte upgrade'lerini yapıp mesela atıyorum ben bunu upgrade'leseydim eğer o fight 25 level olabiliyormuş mesela. 25 level'da bu karakteri oraya sürüklerseniz veya işte 20 olsun 15 olsun daha fazla vuracağı için daha hızlı keseceksiniz ve zamandan daha tasarruf edeceksiniz. Bunları yapabilirsiniz süreden kazanmak adına. Bu şekilde dostlar. Kendinize iyi bakın. Soru, merak ettiğiniz görüşleriniz, her türlü eleştiri açığız. Gelebilirsiniz, yayınlara katılabilirsiniz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kodlar için Discord'a gelebilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.